Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında 52. ilimizi ziyaret ediyoruz. Ege'nin incisi, çalışkan insanların merkezi Manisa'dayız. Manisa sağlık anlamında kültürü olan bir şehir. Burada 28 hastanemiz var. 4806 yatağımızla Manisa'da sağlık hizmeti veriyoruz. %80 oranında 2002'ye göre sağlıktaki yatak kapasitemiz artmış durumda ama biz bununla ilgili yatırımlarımıza devam ediyoruz. Özellikle Akhisar'da 450 yataklı, Salihli'de 400 yataklı hastanelerimizin inşaatına başladık. İnşallah 2027 sonu itibariyle milletimizin hizmetine sunacak şekilde yapımına devam ediyoruz. Çok kısa zamanda da inşaatına başlayacağımız, yenileyeceğimiz Manisa'nın Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi olacaktır. Bunu da özellikle Manisalılara duyurmak istiyorum. İnşallah koruyan, geliştiren, üreten sağlık modelimizle dünyaya nasıl sağlık hizmetine örnek olduysak hem sağlıklı toplum anlamında hem kötü alışkanlıklarından uzaklaşmış toplum anlamında hem de sağlık teknolojisini üreten bir sağlık sistemi anlamında örnek olacağız. Sağlıkçılar olarak sağlıklı toplum için çalışıyoruz, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Abileriniz, ablalarınız gibi olacaksınız inşallah.
Sağlıklı çocuk, sağlıklı gelecek. İlk 6 ay sadece anne sütü. Aşı ol, sağlıklı kal, aşı hastalara ve
Aşı hastalıktan korur.